Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş ama hoş geldiniz diyorum. Bugün Car Parking'e yeni güncelleme gelmiş. En son Carparking tırcılık yapmıştık. Geri Carparking tırcılığa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bizim tıra gelenleri de size göstereceğim. Evet. Evet. Dün ee, üç üç dört saat üç dört sularında falan geldi güncelleme arkadaşlar. Öğlen. Öncelikle ben size şöyle gideyim. Carparking tırcılığa devam edeceğiz. Okey. Carparking tırcılığa devam ediyoruz bugün kaldığımız yerden. Bu arada bu videoda şey yok. Böyle düzenlenme falan yok. O yüzden normal düz çekiyorum. Evet. İlkini gördünüz arkadaşlar. Dur şunu şöyle çekeyim. Dur ben bir bizim yere gidelim. Tırımızı şuraya çekelim arkadaşlar. Burası uygun bir yer. Şimdi kilidi açıyoruz arkadaşlar. Bak tıra bu özellik geldi arkadaşlar. Birinci. Birinci şey bu. Birinci şey. Yani birinci güncellemede bu geldi. Kaput açılıyor. Yanında şöyle bagajlar var. Bu açılıyor. Bunu neden getirdiler bilmiyorum. Ama güzel olmuş. Neyse. Carparking tırcılığa aman. Tırcılığa devam ediyoruz yani. Bildiğiniz. Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz oyun kasıyor ama olur o kadar arkadaşlar. Eski çöl biraz kötüydü ama, ama bu çöl çok iyi. Bir de tırın içinde markayı bile yapmışlar. Ha bir de size bir özellik daha göstereceğim. Dur şuraya çekelim tırımızı. Dur. Evet. Arkadaşlar My, My T V de söylemişti. Artık buradaki logoyu bak. Şu ortadaki şu logoyu kaldırdılar. Ve artık yani buraya istediğiniz her logoyu yapabilirsiniz. Bence güzel bir güncelleme oldu. Bence bayağı iyi bir güncelleme olmuş. Araba drift atıyor tır. Allah. Arkadaşlar oyun kasıyor yani, o kadar iyi bir güncelleme.
M T T B video atmanın sırası mı kardeşim? Hadi devam ki. Gidiyoruz, geziyoruz arkadaşlar. Carparking tırcılık. Yakın bir yer varsa öyle şey yapacağım, alacağım. Bu güncelleme gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar. Beyler benim yolumun üstünden bir çekilir misiniz? Kurban olduklarım. Allah'ım ya Rabbim, daha çok yol var ya. Ben buraya girdim, güncelledim arkadaşlar, girdim. Sonra yolu bulamadım yani. Çöl o kadar ki değişmiş ki. Güncelleme geldi. Sonra bir saat sonra falan haberim oldu. Öyle şey yaptım. Güncelledim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otelle şey burger birleşti. Böyle bir şey yapmışlar. Carparking yani Ohlzas Games. Böyle yapmış. Çölle aman çölle burgerla şeyi birleştirmiş. Neyse biz dur arabamızı şöyle şey yapalım. Şimdi buradan kargoya gelelim. Kargo. Şehir iki var. Şehir, şehir merkezi var. Hangisini alalım? Bakalım. Uzun sürebilir bu. Bura olur olur. Gidelim. Yükümüzü alalım. Yükümüzü alalım. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Bizim kediyi çıkardım da. Neyse devam. Bak böyle ya, çok iyi yapmışlar be. Ama tek sıkıntı oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Onu da düzeltebilirlerse ya benim tablette sıkıntı var ya da şeyde oyun kaldırmıyor artık. O kadar güncelleme iyi gelmiş ki ondan da olabilir belki. Bak benzin istasyonu bile değişmiş. Nasıl, nasıl güzel ya. Ama arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Beyler bayanlar, koltukta uyuyakalanlar. Bak şu baca biraz üç D gibi olmuş. üç D derken yani şey gibi olmuş. üç D derken yanlış anlamayın, şey. Şey olarak anlamayın böyle. Beyler ben bunu ben nasıl çekeceğim ya? Şu inme efekti de iyi olmuş. Emmol sen buraya mı getirdin bu tırı ya?
Vagon nerede? Aha orada. Tamam, vagon oradaymış. Allah'ım ya Rabbim, niye çarpıyoruz? Aa, dakika bir gol bir oğlum. Daha şehire gideceğiz. altı dakika video oldu arkadaşlar. Ben bunu kaç saatte yüklerim kim bilir. Em biraz hızlı. Devam. Evet gidiyoruz. Çöl artık böyle olmuş arkadaşlar. Bence bu alet çok iyi. Neyse gidelim. yetmiş beş liramızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hızlı gidelim. Çünkü videomuz uzamasın. Hadi devam ki efendim. Bu tır da efsane, o yüzden ben bu tırla şey yapıyorum arkadaşlar. Bu tırı gerçekten çok seviyorum. Bu tırla şey tırcılığı yapıyoruz. Arkadaşlar kaçla gidiyorum? Oha, yüz elli ile gidiyorum. Fren falan tutmazsa, arabanın freni patlarsa biz büyük yaptık yani arkadaşlar. Arkadaki bakın, şu yan aynaya bakın arkadaşlar. Şey bile şu oluyor. Bak yük şu oluyor. Yük sallanıyor. O kadar hızlı gidiyoruz. Max tır yüz elli basıyor. Ama gene bayağı iyi tır. Haydi devam ki. Gidiyoruz. Ne oldu? Ha? Saat kaçmış bakayım. Evet, üçmüş ananı bacını. Tırcım sen oraya nasıl girmeyi başardın?
Ah tamam. Gene de kurtardık tırı. Arkadaşlar biraz küfür ettim de kusura bakmayın ya. Tır oraya nasıl girmeyi becerdi ya. Aklım almıyor. Eskiden bu yol daha kısaydı ya. Şu yapmışlar. Ben bu videoyu çekeli çok çok iyi oldu bence. Çekeceğim, iyi olur bence. Polisler bizi şey yapmasın, tut, tut olamasın. Biraz yavaş gidelim. Çünkü şehir içindeyiz. Abim bu tır gerçekten iyi de biraz yük, yük kontrollerini oyun düzeltmesi lazım yani. Ama cidden çok iyi güncelleme gelmiş arkadaşlar var ya. Çok beğendim ben. Açıkçası beğendim. Geçen sefer de buraya getirmiştik biliyorsunuz ki. O en kısasıydı. Şimdi biraz şey. Kaç dakikadır yayındayız? Oha, on dakikadır yayındayız arkadaşlar. Ne geldi? My T V Telegram'dan atmış. Ha, arkadaşlar ben onu unutmuştum. Bazılarınız e, okulda da arkadaşlarım da olsun. Bazılarınız bu Toros modunu nasıl yüklediniz diye soruyor. Arkadaşlar Telegram'ı indirin. Oradan My T V'yi yazın. Oradan işte oradan adam modları indiriyor yani. Öyle. Bu da kolay yerdeymiş birader. Uzun yol. on coin verdi arkadaşlar. Okey, paramızı alalım efendim. dört yüz dolar mı? Ha yok, pardon. Neyse biz bir menüye dönelim arkadaşlar. Menüye dönelim. Gördüğünüz gibi böyleydi. Çılgın yol diyor. dört kilometre offroad sürücü arabanızı on iki kez yıkayın falan diyor. Neyse, böyle bir yolculuk oldu. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Transformers falan işte güzel. Güzel yaptım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.